Saldırıya uğradılar, itilip kakıldılar, sokaklarda sürüklendiler. Gözlerindeki yaş kurumadı. Türkiye bu zulmü yıllarca yaşadı. Özal'lı yıllarda gelişim kaydeden Türkiye, yirmi sekiz Şubat süreciyle telafisi imkansız bir döneme girdi. İrtica geliyor söylentilerinin ardından büyük bir linç kampanyası başlatıldı. Sürecin en büyük kurbanları başörtülü üniversite öğrencileri ve İmam Hatip liseliler oldu. Okulların kapıları birer birer yüzlerine kapandı.
Ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Tek istekleri eğitimlerine devam etmekti. Kimi günlerce, kimi aylarca direndi. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ndeki başörtülü bölüm birincisinin başına gelenler aradan geçen yirmi yıla rağmen hafızalardan silinmedi.
Bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın. Bırak şunu. Kes sesini, konuşmaya hakkın yok. Tamam, Serpil. Serpil. Serpil lütfen. Hayır, Serpil bize yakışmıyor. Söz vermiştim. Serpil, Serpil bize...
Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Mezuniyeti görenler şanslıydı. Binlerce öğrenci bahçe kapısından içeri alınmadı. İlim yuvası olması gereken üniversiteler panzerlerle çevrildi. Başörtülü öğrenciler dayak yedi, yerlerde sürüklendi, gözaltına alındı. Okula gitmeye çalışan çocuklar terörist muamelesi gördü. Zulüm bu kadarla kalmadı. İşte o günlerden bir görüntü. Üsküdar İmam Hatip Lisesi'ndeki kızının hakkını savunan anne, ilçe emniyet müdürü tarafından darp edildi, hakarete uğradı.
İstanbul Üniversitesi eşine tarihte rastlanmamış bir uygulamaya imza attı. Rektör Kemal Alemdaroğlu ve yardımcısı Nur Serter öğrencileri ikna odalarına soktu, onlara zorla taahhütname imzalattı.
Bu belgeyi imzaladığına göre koşulları biliyor, düşünecek, e, erişkin bir insan olarak kararını verecek ve umuyoruz ki üniversitemize başını açarak gelecek.
Öğrencilerin büyük bölümü bu zulme boyun eğmedi. Direnenlere en sert şekilde karşılık verildi. Polis dayağı Nuray Bezirgen adlı öğrencinin bebeğini kaybetmesine neden oldu. Başörtülü öğrencilerin yıllar süren emekleri hiçe sayıldı. Tıp fakültesinin son sınıfına gelen öğrenciler okuldan atıldı.
İki başörtülü vardı grupta. Odalarına toplantı yapmışlar, bizi de çağırdılar. Herkes oradaydı, bütün grubun hocaları. Almayacaklarını söylediler. Yani bilmiyorum ben. Anlatamıyorum işte. Çok üzgünüz. Hepimiz bu haldeyiz.
Direniş yıllarca devam etti. on bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde dünyanın en büyük sivil toplum eylemi düzenlendi. Yüz binlerce insan el ele tutuşarak bütün Türkiye'de başörtüsüne özgürlük zinciri oluşturdu. Eylemi örgütleyen öğrenciler Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde hapis cezasıyla yargılandı. Başörtüsü yasağı öyle bir hal aldı ki insanlar sokakta rahat gezemez hale geldi. Malatya'da başörtüsü eylemine katılan anne ve kızları idamla yargılandı.
Sığındığımız en büyük dostumuz Rabbimiz verecektir inşallah sabrımızı.
Türkiye bu karanlık dönemden ağır yaralı çıktı. Okuldan atılan öğrenciler ya eğitimlerini yarıda bıraktı ya da binbir güçlükle yurt dışında okumanın yollarını aradı. Büyük bir beyin göçü başladı. Ve bugün başörtüsü yasağı kademeli olarak çözüldü. AK Parti hükümeti döneminde yasal dayanağı bulunmayan uygulama önce hafifledi, sonra tamamen kaldırıldı. O dönemde eğitim hakkı ellerinden alınan başörtülü öğrencilere iki bin on bir yılında üniversiteye geri dönme hakkı tanındı. iki bin on dört Eylül'ünde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öğrencilerinin kılık ve kıyafetlerine dair yönetmelikte yapılan değişiklikle beşinci sınıftan itibaren başörtüsü serbest bırakıldı. Sadece okullarda değil, kamuda çalışanlara da başörtüsü serbestisi tanındı. İsteyenler başörtüleriyle çalışabilme hakkı kazandı.